Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Emir Özçelik arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu bölümde arkadaşlar e, ineklerimizin gördüğünüz gibi şurada çimleri azalmış. Ondan sonra samanları azalmış biraz. Acaba bu e, balya samanların bir etkisi oluyor mu bu şuraya döktüğümüzde ya da ne bileyim. Ona bakacağız. Şimdi hemen başlayalım işe. Bu video da birazcık kısa olacak. Hemen şuradaki saman balyelerini toplamaya gidelim. Şu büyük tarlamızdaki samanları toplayalım bir. Arkadaşlar yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Benim için büyük bir motivasyon kaynağı. Yani anlatamam size. Şimdi buradaki samanların çoğu zaten şeyde, kenarlarda olduğu için. Ha, durmamış bu, iyi. Tamam. Hemen oradakini de alalım da ona engel olmasın. Dur dur dur, ben onu alacağım. Sakin ol. Sakin ol. Oo, iki tane. Hayır hayır, senin değil. Ulan evlat bak. Ben ne yapıyorum? Heh. Hadi lan alsana oğlum. Heh. Tamam, hiç sıkıntı yok şu anda. Şurada çok vardı. Aynen. Burada var. Hemen yüklesin bu.
Burada başka yoktu galiba. Tamam. Aslında şurada tarla gibi düz bir yer var böyle çim biçmelik tam. Şurada zaten orada samanlar var aynen. Bakın burası. Fazla ot da yok böyle kabarık. Burasını da biçebiliriz. Lan hadi al. Tamamdır. Galiba bu kadar diyecektim. Orada bir tane varmış. Tamam. Onu da alalım hemen. Bunu da dış kameradan alalım. Yeni bir çeri alacağım arkadaşlar. Yakın bir zamanda o yeşili. Çünkü yok, şu sarıyla olmayacak bu işler. Çünkü çiftlik gelişiyor. Küçük ekipmanları artık bir bırakmalıyız. Şu tarafta da vardı. Şu tarlada da var aynen. <clears throat> Sen bunu buradan alamazsın. Bir dönelim sana şöyle. Çok az bir yeri kaldı. İki tane daha balya aldığında doluyor galiba aynen.
He, tamam dolmuş. Şu iç kamerayı da bir düzeltelim. Şimdi arkadaşlar şunu boşaltalım. Bakalım ne olacak. Ana. İçeriye mi koydun? Ne yaptın sen öyle? Dur bakayım samanlarında bir değişiklik var mı? Yo, nereye götürdü o samanları bu? Acaba burada tutma kapasitesi falan mı var? Acaba şeye verebiliyor muyuz? Öbür taraftaki küçük alana. Şu bir taneyi bir deneyelim mi? İki tane deneyelim hadi. Ee, niye almadı? Heh. Acaba şuraya verebiliyor muyuz? Yok, bura verilmiyor. Arkadaşlar, ee, samanları da alalım. Şimdi çim toplayacağız. Çim balyeleri var hazırda. Onları toplayalım. Hmm, bitti galiba aynen.
Aman bir de baga filan sokar beni. Şöyle durayım. Aynen, bunun alma kapasitesi böyle galiba buranın. Daha da yükseltmiyor galiba. İndir yavrum. Anderson. Şimdi geldik domatesin faydalarına. Şurayı alalım bir. Aa, bir tanesi şey galiba bunun kuru çim. Bak olabilir, bak şu üstteki kuru çim. Neyse, sıkıntı yok bizim için. İkisi de aynı yere gidiyor sonuçta. Lan. Tamam. Bu arada ineklerin sütünü de bir zaman satalım. Aslında benim şey şu anda planım bir kamyon alıp o büyük tankeri almak da. Daha yeni tarlalar alalım, bir biçer falan alalım. Ondan sonra olur. Neden olmasın. Bakın şu bu taraftaki en soldaki kuru çim belli oluyor zaten. Şimdi bir test etmiş olalım, emin olalım. Şu anda çim yüz otuz iki ton. Bakalım biz dökünce bir artış falan olacak mı? Eyvah eyvah. Kavga çıktı. Ee, lan çimler kaldı orada. İndir abi indir. Bakalım bir. Evet abi, faydası oluyor. Ama şu an bir tanesi kaldı, onu da bir indireyim ben.
Heh, tamam aldı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. yüz otuz iki idi, kaç ton kalmış? Verilecek. yüz elli iki ton olmuş. Tamam. yirmi ton. Güzel ya. üç dört tanesi yirmi tonsa bayağı güzel. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Hmm, ne yapacağız şimdi? Videoyu kapatalım mı? Zaten yapacağımızı yaptık biz. Bir sıkıntı yok. Zaten şu an soya ekiyorum buraya. Büyük tarlaya. Başka bizim alabileceğimiz bir tarla var mı? Ona bakacaktım ben. Dur bakayım hatta. Hmm. Şu an bu ne? Beyazda pamuk ekiliymiş galiba. Hmm. seksen yedi bin dolar. Tamam abi. Düşünebiliriz. Ama pamuk ekili. Bizim pamuk aracı yok. Pamuğun yani biçme şeyi de yok traktör takılıp da. Bu da zaten dört yüz seksen beş bin dolar. Maşallah. He, şunu bakacaktım. Hmm. Truck Dolly hangisi ya? Man mı alsak bundan mı? Tabii ki bundan alacağız. yüz altmış beş, yüz altmış bir milyarlıktan. Çünkü daha güçlü buna göre. Evet, onu alacağız. Biçer döverler zaten belli. Hmm, iki yüz seksen beş bin dolar. Çok para biriktirmemiz lazım. Bu on ton alıyor. Bizimki beş bin altı yüz alıyor. Hmm. Bizim ayçiçeği şeyi hangisi ki? Hmm, şey şey. Tamam, bir şu. Bunu biz almamışız. Bir ara alırız onu. Traktörlere bakalım son kez bir daha. Bize bundan var. Valtra, Fendt. Ondan sonra Kaseyim artık. Caseyim bilmiyorum. Ondan var. Var mı lan şöyle John Deere almak?
Şunlar çok iyi ya. John Deere sekiz bin dört yüz. Ha işte Fendt bin elli. Bu da çok iyi traktör. Paraları da çok güzel. <laughs> Neyse arkadaşlar, videoyu çok uzattım. Videoyu. İneklerimizin suları var mı bakalım. Suları tam yüzde yüz. Hiçbir sıkıntıları yok. Samanlarını dökelim abicim. Ondan sonra kapatırız. Lan yanlış yerden girdik. Sıkıntı yok. Bu çimler de zamanla oradan eksilecek galiba. Balyeler. Bakayım hatta ineklerin durumuna şu an. Şu an hiçbir eksikleri yok. İnekler üretkenlik yüzde doksan dokuz ama neden? Samanları yok diyeyim. Arkadaşlar bu bölümde bu kadardı. Allah. Tam da esneyeceğim şeye geldi. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Yorumlarda belirtin yani ne oynayayım, başka oyunlar oynayayım mı? P U B G hariç ya da Brawl Stars hariç. Onları çünkü oynamıyorum. Önceden söyleyeyim. Daha değişik oyunlar olabilir. Bakalım ineklerin. Aynen. Şu an çimleri eksik diye yapıyor galiba. Sütleri zaten kaç ton hayvanların ya? kırk sekiz ton. Hatta şu an bizim ne kadar paramız var? Biz bir tane daha inek alak mı lan? Alalım lan. Siyah beyaz inekler yirmi altı tane olmuş. Oğlum bunlar şeye mi ulaşmış? Ha, pardon. Şuradan bir tane siyah beyaz inek alalım bari. Taşı. Aa, ahırın kapasitesine ulaşılmış. E süper. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi ahırın kapasitesine de ulaşılmış. İnek alamıyoruz. O yüzden bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi görüşürüz.